Özellikle sıcaklıkların mevsim koşullarının çok çok üzerinde seyretmesi nedeniyle enerji tüketiminin fazla olduğu söylenebilir. Bu bakımdan hem kırsalda hem de şehir merkezlerinde DEDAŞ'ın dağıttığı enerji akımlarında önemli ölçüde aksaklıklar meydana gelmektedir. Elektriğin sık sık kesilmesi, elektrik voltajının dalgalanması, düşük düzeyde, yüksek düzeyde seyretmesi neticesinde hem vatandaşın elektrik kullanma yönündeki kalitesi düşmekte, hem de evdeki elektrik elektronik cihazlara önemli ölçüde zararlar gelebilmektedir. Bu bakımdan son zamanlarda çok değişik yerlerde değişik eylemler de baş gösterdi. Elbette burada elektrik enerjisinin zamanında yeterli ve kaliteli düzeyde verilmemesi bir tüketici sorunudur. Konu da tüketici hukukunu ilgilendiren bir alandır. Tüketici hukukuna göre sözleşme, abone sözleşmesini yapan vatandaş ya da şirket uygun zamanda, uygun düzeyde, kaliteli, sürekli enerji almak durumundadır. Bunu da enerji şirketinin sağlaması onun yükümlülüğü altında olan bir konudur. Ama son zamanlarda meydana gelen voltaj düşüklükleri, voltaj dalgalanmaları ve sık sık meydana gelen elektrik kesintilerinden dolayı hem vatandaş mağdur olmakta hem de kullanmış oldukları elektrikli aletler de önemli ölçüde zarar görmektedir. Bu bakımdan ayıplı hizmet söz konusu burada. DEDAŞ'ın, yani üretici firmanın ve dağıtıcı firmanın, enerji dağıtan firmanın sözleşmeye uygun olarak enerjiyi uygun zamanda, uygun kalitede ve uygun miktarda vermesi gerekiyor. Eğer bunu yerine getirmezse ayıplı hizmet kavramı söz konusu olur. Bu bakımdan tüketici ayıplı hizmeti aldığı zaman bir zarar da meydana geliyorsa bunun tazmini için gerekli yollara başvurabilir. Bir defa enerjisi sık sık kesilen, voltaj dalgalanmaları nedeniyle elektrikli aletleri bozulan vatandaşlar öncelikle tabii değişik yollara başvurmaktan ziyade hukuki yollara başvurması gerekmektedir. Öncelikle mahkemelerden bir tespit yapması gerekmektedir. Voltaj düşüklüğü ya da voltaj dalgalanması nedeniyle buzdolabında, çamaşır makinesinde, televizyonunda ya da klimasında zarar meydana geldiğini mahkeme vasıtasıyla tespit etmesi gerekmektedir. Tespitini yaptıktan sonra da yine tüketici mahkemesinde tabii ki öncelikle arabulucuya başvurması gerekiyor. Arabulucu yolunu da tükettikten sonra tüketici mahkemelerinde dava açarak meydana gelen zararın giderilmesini isteyecektir. Burada dağıtıcı firmanın elbette hakları var. Dağıtıcı firma bir kere meydana gelen voltaj düşüklüğünün ya da sık sık meydana gelen elektrik kesintisinin kendisinden kaynaklanmadığını, mücbir sebeplerden yani zorlayıcı nedenlerden kaynaklandığını ispat ederse o zararları tazmin etme yükümlülüğü altından kurtulur.
Örneğin deprem meydana geldi, dağıtıcı şirketin altyapısı zarar gördü. Örneğin sel felaketi oldu, aparatlar, idari bina, hizmet üreten bina su altında kaldı. Örneğin meteorolojinin verilerine göre çok şiddetli bir fırtına meydana geldi. İletim hatlarında kısa devreler meydana geldi ve böylece enerji hizmeti sekteye uğradı. Bunları ispatlayabilirse DEDAŞ, yani dağıtıcı firma, o zaman o tazminatın ödenmesinden kurtulabilir. Bunun dışında tüketici haklıdır. Tüketici sözleşmeyi, abonelik sözleşmesini imzaladıktan sonra DEDAŞ'tan, üretici firmadan, dağıtıcı firmadan süresiz devam eden kaliteli bir hizmet almak durumundadır. Eğer bunu dağıtıcı firma yerine getirmiyorsa ifade ettiğimiz gibi meydana gelen zararları da parasal olarak ödemek zorundadır. Tabii ki dağıtıcı firmalar mutlak suretle abonelik sözleşmelerine uygun olarak kendi mükellefiyetini yerine getirmek zorundadır. Ama son zamanlarda gerçekten hem mevsim koşullarına göre son derece düşük kalitede enerji verilmekte. Bu elbette ki iş yerlerinde ve evlerde elektrikli aletlerin bozulmasına yol açmakta. Vatandaş da haklı olarak tepki ortaya koymaktadır. Ama bu tepkiler eylemselliğe dönüştüğü halde, şikayetler çok sıklaştığı halde buna bir çözüm bulunamıyor. Doğrusu iktidar, hükümet de bu noktada üstüne düşeni yerine getirmiyor. Çünkü bakıyorsunuz, yani başta CİMER olmak üzere Enerji Bakanlığı'na, kaymakamlıklara, valiliklere ve hatta belediyelere onlarca şikayet gitmekte ama buna rağmen aksaklık giderilmemektedir. Pek tabii akla gelen husus şudur. Acaba bu enerji dağıtım şirketleri birileri tarafından korunuyor mu? Birileri tarafından onların menfaati vatandaşın menfaatinden üstün mü tutuluyor? Elbette bu sık sık gündeme gelen bir konudur. Burada belki yapılması gereken şudur. Siyasal iktidar olaya el koyarsa resmi anlamda kamusal otoriteyi de kullanmak suretiyle çözüm üretebilir. Ama şirketin kendi inisiyatifine bırakılırsa bunun çözülmesi mümkün değildir. Zira dağıtıcı şirketler tekel mahiyetindedir. Başka bir alternatif yoktur. Vatandaş dağıtan firma enerji dağıtan firma dışında başka bir firmayla oturup konuşacak, abonelik yapacak durumda değildir. Alternatif bulunmadığı için tekel vaziyetindedir. Dolayısıyla siyasal iktidarın mutlak suretle özellikle Enerji Bakanlığı'nın olaya el atması gerekiyor. Çünkü elektrik dağıtım işi ifade ettiğimiz gibi Türkiye'de tekel mahiyetinde olan bir hizmettir. Vatandaşın başka seçeneği yoktur. Eğer şirket de bu işi savsarsa, yeteri kadar önemsemezse, vatandaşın şikayetlerine cevaplar vermezse bu vatandaşın ciddi anlamda mağdur olacağı anlamına gelecektir. Bu işin enerji dağıtan şirketin inisiyatifine bırakılması son derece yanlış olur. Tabii ki şu anda enerji üreten şirketler, enerji dağıtan şirketler anonim şirket şeklinde kurulmuşlardır. Yani ticari şirkettirler, ticari işletmedirler.
İhaleyle bu işi aldıkları için ihalenin belli bir süresi vardır. İhale sürecinin sonuna kadar, ihale süresinin sonuna kadar şirket üstüne düşen yükümlülükleri yerine getirirse normalde devletin, Enerji Bakanlığı'nın bu sözleşmeleri feshetmesi mümkün değil. Ama şirket enerji dağıtımında aksaklıkları önleyemezse, şikayetleri karşılayamazsa elbette burada Enerji Bakanlığı'nın, devletin tek taraflı olarak ihale sözleşmelerini feshetme hakkı da vardır. İfade ettiğiniz gibi şirketin bir tanesi bu konuda başarı sağlayamazsa elbette alternatif yöntemlere başvurulması gerekiyor. Başka şirketlerin de belki devreye girerek bu işi üstlenmesi gerekiyor. Ama yıllardır bu sorun devam ettiği halde bir çözüm bulunamadı. Burada da ifade ettiğimiz gibi hizmetin tekel mahiyetinde dağıtılmasından kaynaklanmaktadır. Ama başka seçenekler olsaydı belki hizmet kalitesinin arttırılması bakımından, rekabetin arttırılması bakımından hizmet daha uygun ve kaliteli bir şekilde vatandaşa ulaştırılacaktı. Ama şu anki koşullarda ihaleyi alan tek bir şirkettir. Hizmeti sunan tek bir şirkettir. Dolayısıyla kendisi eğer bu işin üstesinden kalkamıyorsa mutlak surette devletin bu işe bir çözüm üretmesi gerekmektedir. Diyelim ki enerji kullanılmadığı halde faturalara ciddi rakamlar yansımaktadır. Vatandaş bundan da şikayet etmektedir. Örneğin diyor ki ben yazlıktaydım ya da köyde çalışmaya gittim ya da şehir dışındaydım ama geldiğimde faturanın düşmediğini görmekteyim. Elbette bu noktada hem şikayetler çok fazla hem de şaibeler çok fazladır. Bununla ilgili yine vatandaş tüketici hukukuna ilişkin haklarını koruyabilir, haklarını kullanabilir. Öncelikle arabulucuya başvurmak suretiyle bu işin incelettirilmesini isteyebilir. Olmadığı takdirde tüketici mahkemesine dava açabilir. Yani hukuk bir terazidir. İki tarafın da haklarını koruyacak olan bir mekanizmadır. Vatandaş DEDAŞ'ın hizmetinden dolayı mağdur edildiğinin iddiasını ileri sürüyorsa mahkemelerin bunu incelemesi gerekiyor. Hem fazla gelen faturalar bakımından hem bozulan ev aletlerinin tazmini bakımından hem de yeteri kadar hizmet almamak bakımından bu araştırmaların mahkemeler tarafından yapılması ve vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi gerekir. Mahkeme vasıtasıyla yapılan tespitlerden sonra fazla ödemeler söz konusuysa bunun istirdadı, yani geri alınması mümkündür. Hatta vatandaş vermiş olduğu parayı mahkemenin hükmü gereğince yasal faiziyle beraber geri alma şansı vardır. Bu konuda mahkemenin karar vermesi ve kararın da kesinleşmiş olması gerekiyor.